Tabiat Varlıkları Genel Müdürlüğü'ne Cumhurbaşkanlığı kararnamesi öyle bir yetki vermiş ki şöyle diyor bakın. Tüm tabiat varlıkları, bunlar sahiller, turistik yerler, sit alanları, özel çevre korumasındaki alanlar, tarihi yerler, ondan sonra Salda Gölü gibi böyle işte Uzungöl gibi coğrafi güzellikler, bütün böyle rant alanları aslında. Bütün rant alanlarının her türlü tasarrufunu bu genel müdürlüğe vermiş Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bu genel müdürlüğün işlemleri eleştiriliyor. Diyor ki siz diyor, ya devletin şunu anlatalım izleyicilerimize. İki tip ihale işlemi vardır basit bir biçiminde. Ya bir şey satın alırsınız ya da devlet olarak bir şeyi satar veya kiralarsınız. Bir şey satın alırken pahalıya alırsanız devleti zarara uğratırsınız. Bir şey satarken ve kiralarken de ucuza verirseniz devlete zarara uğratırsınız. Biz şu an neyi konuşuyoruz? Devletin kiraladığı bir şeyi ucuza vermesi, peşkeş çekmesini konuşuyoruz. Bunu nasıl yapmışlar? Bu Tabiat Varlıkları Genel Müdürlüğü üzerinden evet geçebiliriz şimdi. Bir kuruluş var. MUÇEV. MUÇEV diye bir kuruluş var. Şimdi MUÇEV diye bir kuruluş, öncelikle Tabiat Varlıkları Genel Müdürü'nü biz tanıyalım. Tabiat Varlıkları Genel Müdürü eski İlim Yayma Sultanbeyli Şubesi'nin yönetim kurulu üyesi, A K P milletvekili adayı, ismi de Hacı Abdullah Uçan. Şimdi bu kişi, bu kişi bütün bu az önce bahsettiğimiz değerleri tasarrufunda tutan, her türlü tasarruf yapma yetkisine sahip kişi. Bunlar da bir e, şirket kuruyorlar. Şimdi bu kiralamayı yaparken Necdet Bey, kıyılarımız var. Öyle örnek verelim. Eleştiri o yönde. Kıyılarımız, plajlarımız var. Bunu kiralayacağız. Bunu kiralayacakken, kiralayacaksak şunu yapmamız gerekiyor. Ya kapalı zarf usulüyle devlet zarar etmesin diye ya da açık ihale usulüyle. Yani kapalı zarfta tekliflerini verecek insanlar ne kadar değer olduğunu bilmeyecekler. Devlet en işine gelen rakamı alacak. Bu rakam üzerinden ihaleyi bitirecek. Ve açık arttırma yapılacak. Herkes şeffaf bir şekilde bunu izleyecek. Bu iki yöntemi uygulamıyorlar. Ne yapmışlar? Klasik kullanılan pazarlık yöntemini bulmuşlar. Pazarlık yöntemi nedir? Üç tane kişi belirlerim ben. Yani Tabiat Varlıkları Genel Müdürü olarak üç tane teklif alırım. Onu da ben seçerim. Kimden alacağımı, üç teklifi. O üç tekliften birisini seçme yetkisi de bendedir. Giderim ondan satın alırım. Hiçbir ihale yöntemi vesaire falan filan uygulanmadan. Şimdi pazarlık yöntemini uygulamak için bir tane bir tane gerekçe olması gerekiyor. Pazarlık yöntemini normalde bu sistemde uygulayamazsınız. Nasıl uygularsınız? Eğer bu şirket, eğer bu vakıf çevre korumaya yönelik bir vakıf ve şirketse Necdet Bey, ona pazarlık yöntemiyle verebilirsiniz.
Evet.
İşte burada devreye ne giriyor? MUÇEV. MUÇEV diye bir teşkilat kurmuşlar. MUÇEV. MUÇEV bir şirket. Yani E, Muğla Valiliği ve Bakanlık Merkezi'ndeki Çevre Koruma Derneği'nin kurduğu bir şirket. Sözüm ona baktığınız zaman çevre koruma işlerini üstlenen bir şirket. Yani pazarlık usulüne uydurmak için şirkete böyle bir misyon vermişler. Çok ilginç. MUÇEV'in başkanı kim? MUÇEV'in başkanı yine Hacı Abdullah Uçan. Yani hem ihaleyi veren hem ihaleyi alan ikisi de Hacı Abdullah Uçan. Bu dünyada görebileceğiniz bir örnek değildir. Evet, ekrandan takip edebiliriz tabii yine. Ee, bir önceki grafikteki e, evet döngüye bakarsak, e, evet yönetmenimiz verirse ben de oradan takip etmeye çalışıyorum. Evet, MUÇEV'e verildi bu. MUÇEV'e verildikten sonra MUÇEV de bunu bakın tekrar ya ihale yapma yetkisi verilmiş MUÇEV. MUÇEV ne? MUÇEV bir özel şirket. MUÇEV ihale yapabilir mi? Yapamaz. Bu MUÇEV özel şirket de bunu başka bir şirkete devrediyor. Başka bir şirkete devrediyor ve dolayısıyla e, en nihayetinde İlim Yayma Cemiyeti ile bağlantılı olan bir genel müdür pazarlık usulünün kılıfını uyduruyor. Sonra kendi başkanı olduğu MUÇEV'e bu ihaleyi veriyor. MUÇEV'den de başka bir şirkete bunu veriyor. O şirketin sahibinin de ya A K P'ye ya da Hacı Abdullah Uçan'a yakın olup olmadığı yönünde sorular da var yani mesela. Yani üç katmanlama diyoruz biz buna. Kara para aklamada görürüz ama burada tam tersi bir durum var. Üç tane kurumda gezdiriyorlar. Sonra ne oluyor? Bunun işte denetiminin yapılması lazım. Döngüyü gördünüz. Denetim için iki tane kuruluş var. Birisi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın denetim elemanları. Onlar denetliyorlar, bakıyorlar. Her şey yolunda veya değil diyorlar. Ama sonuçta gideceği yer yine Tabiat Varlıkları Genel Müdürlüğü. Yine o. Yani körler, sağırlar birbirini ağırlar. Bunun dışında ne kalıyor denetim yapabilecek? Döngüde görüyorsunuz. Sayıştay. E, Sayıştay da buna imalarla, küçük küçük işaretlerle değinince koskocaman bir alan, kıyılar, ormanlar, sahiller, e, sit alanları, özel koruma alanları tamamen devlet tarafından değil bir özel şirket tarafından ihale edilip yönetilmeye başlanıyor. Böyle bir sistem kurmuşlar. Şimdi ilim yaymanın da altını çizmek lazım. Oraya koyduk özellikle. Neden koyduk? Bakın, ilim yayma olsun, TÜRGEV olsun, Ensar gibi kuruluşlar biliyorsunuz birinci fonksiyonları yolsuzluk, yani alınan komisyonların buralara aktarılması bağış şeklinde. Dolayısıyla ilim yaymanın başındaki birinin bu tasarruf alanının başına getirilmesine böyle bakmak lazım. İlim yayma bağlantılı. İkincisi, bu kuruluşlar A K P'nin kadroları için, ya A K P'ye kadro sağlamak için kurulmuş kuruluşlar. Yarın öbür gün hakim, savcı, kaymakam, müfettiş alacaksanız buralardan geçiyor. Yani bu kurumları bu kıyılardan, belki plajlardan finanse ederek, finanse ederek e, yürütüyor işlerini A K P. Böyle de bir durum var. Dolayısıyla sistemi çok güzel kurmuşlar. beş yıldır hem Sayıştay küçük küçük işaretlerle hem muhalefet milletvekilleri ortalığı birbirine katmışlar. Ama kimseden ne bir endişeleri var ne kimseden bir korkuları var. Her geçen gün yeni yeni sahiller, yeni yeni varlıklar kiralanıyor. Dolayısıyla MUÇEV böyle bir yapı.
Evet.